Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün Ramazan'da ve yemek davetlerinde misafirlerinize ikram edebileceğiniz hafif, aynı zamanda da besleyici olan yoğurt ve tavuk ile yapılan düğün çorbası tarifi vereceğim. Tavuk eti ile yapılan çorbalar her zaman kırmızı et ile yapılan çorbalardan daha hafif oluyor. Tavuk ile yaptığım çorba tariflerimi info butonundaki videolardan izleyebilirsiniz. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Şimdi gelelim tavuklu yoğurtlu düğün çorbası yapımına. Bu ölçüler dört beş kişiliktir. Yoğurtlu tavuklu düğün çorbası için malzemeler: üç yüz üç yüz elli gram kemiksiz tavuk but, bir adet defne yaprağı, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı tereyağı, bir silme tatlı kaşığı tuz, dört yüz elli mililitre tavuk suyu. Çorbanın terbiyesi için üç kahve fincanı yoğurt, bir buçuk kahve fincanı un, bir yumurta sarısı, üç su bardağı su. Üzerinin sosu için bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber. Yoğurtlu tavuklu düğün çorbasının yapımı için ilk önce üç yüz gram kemiksiz tavuk budunu bir tencereye alıyoruz. Bir adet defne yaprağını da ekleyip tencerenin yarısına gelene kadar su ilave ediyoruz. Tavuk eti yumuşayana kadar haşlıyoruz. Tavuk eti haşlandıktan sonra suyunu bir kaba süzüyoruz. Haşlanan tavuk etini bu şekilde küçük parçalar halinde tel tel ayırıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını bir tavaya alıp eritiyoruz. Tavaya küçük parçalara ayırdığımız tavuk etini ilave edip hafif soteliyoruz. Sotelediğimiz eti bir tabağa alıyoruz. dört yüz elli mililitre tavuk suyunu bir tencereye alıp kaynamaya bırakıyoruz. Haşlanan tavuğun suyu dört yüz elli mililitre gelmezse daha önceden hazırladığınız tavuk suyu varsa ekleyebilirsiniz. Eğer yoksa su ilave edebilirsiniz. Diğer tarafta bir tasın içine tepeleme üç kahve fincanı yoğurdu, bir buçuk kahve fincanı unu, bir yumurta sarısını alıyoruz. üç su bardağı suyu ekleyerek çırpma teli ile hiç pürüz kalmayacak şekilde karıştırıyoruz.
Kaynayan tavuk suyundan bir iki kaşık alarak yoğurtlu terbiyeyi ılıtıyoruz. Ilıttığımız yoğurtlu terbiyeyi tenceredeki tavuk suyuna ekliyoruz. Bir taraftan da sürekli karıştırıyoruz. Ardından bir su bardağı suyu da ekleyip bir taşım kaynattıktan sonra tereyağında sotelediğimiz tavuk etini de ilave edip kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Kıvama gelen çorbamıza bir silme tatlı kaşığı tuzu da ilave edip karıştırıp ocağı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayalım. Küçük bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağını alıp eritiyoruz. Yağ eridikten sonra içine bir yemek kaşığı zeytinyağını ekliyoruz. Ardından yarım çay kaşığı salçayı da ilave edip yağı hafif kızartıyoruz. Bir çay kaşığı pul biberi de ekleyip ocağı kapatıyoruz. Sosumuz da hazır olduğuna göre çorbanın sunumuna geçiyoruz. Çorbamızı servis tabağına alıp üzerine hazırladığımız sosu gezdirip servis ediyoruz. Hepsi bu kadar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Diğer çorba tariflerimi sağ üst köşedeki öneri videolarımdan izleyebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.